Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. Saatim 18'i 29 dakika geçerken 11 Eylül 2024 günlerden çarşamba. Doğru Adam Erdem olarak neredeyim? Yürüyen Köşk'ün önündeyim. Yalova, Çiftlikköy, Yürüyen Köşk. 11 Eylül 2024 dedik, çarşamba. Şöyle gösterelim, bakın burası. Yürüyen Köşk'ün bahçesindeyim. Şöyle geldik. Bakın oradan Yalova'dan yürüyorsunuz. Bakın şurası Yalova'dan gelen Çiftlikköy'e doğru giden yürüyüş yolu. Hem yaya var hem bisiklet yolu var. Çok güzel. Oradan yürüyorsunuz. Güneş de tam yansıyor ama. Bakın bu iskeleyi ben daha önceden dolaşmıştım bu iskeleyi. Değerli ziyaretçimiz, iskele alanına girmek tehlikeli ve yasaklı yazmışlar. Daha önceden yıllar önce bu iskelenin ucuna kadar gidip dolaşıyordum. Sonradan bunu bir şey yaptı. İptal ettiler bu iskeleyi. Öyle duruyor ama bakın atıl bir şekilde. Şöyle. Burası bakın Çiftlikköy tarafı sahili. Daha önce ilerisinden de video çekmiştim. Şöyle görüyorsun. Kum plajı sahili, şöyle giden yolu. Burada bir kafeteryası var ama fiyatları çok pahalı. Pek tavsiye etmiyorum yani. Paranız çoksa tamam da. Yani orta tabaka için biraz pahalı. Evet, bu da Atatürk'ün işte sahilden gemiyle geçerken beğenip kendine bir ev olarak yaptırdığı köşk. İşte bu da beğendiği ağaç. Hani bir ağacı beğeniyor ya. Bu ağacın yanında diyor bana bir ev yapın diyor. Bakın işte bu dalını kestirmemek için yaklaşık 3 metre, yanlış bir şey olmasın da 3 ile 4 metre arası köşkün raylar döşenerek yürütülmesine sebep olan ağaç. Atatürk bu ağacın işte şuradaki dalını kesmişler ama dolayısıyla daha sonra kanser mi olmuş öyle diyorlar o dal. Şu ağacın şu taraftaki dalı köşke değmeye başlayınca dalı keseceklermiş. Gazi Mustafa Kemal Atatürk demiş ki o dalı kesmeyin, köşkü yürütün. İşte İstanbul'dan raylı sistem geliyor. Ondan sonra şöyle şuraya da gösterelim. Bu köşkü kazıyorlar, altından ray döşeyip bunu şöyle yaklaşık 4 metre yürütüyorlar. Onu da belirteyim. Şöyle buraya da yine aldık. Son turumuzu da atalım. Ondan sonra kapatacağız zaten videoyu. Bir de şöyle alalım geri geri. Şöyle. Köşkü bir de şuradan da çekelim. Şöyle alalım. Gençler de ziyarete gelmiş. Şöyle. Ağacımız da böyle. Evet. <laughs> Şöyle yürüyelim.
Değil lan. Sağla gel. Katlama yani. Ha. Aynen. Bu muhabbet. Aynen. Arkamdakinin içine çek.
Şöyle alalım, denizi de gösterelim. Şuraya da şöyle alalım.
Çıkıp mı geleyim? Aga bizim buradan çok gölge çıkıyor. Çıkıp mı geleyim? Gel sen gel bir gel.
Evet.
Çok gölge çıkıyor diyorum. Oğlum çekmiyorum lan şu an telefon. Diyorum çok gölge çıkıyor.
Evet, Atatürk'ün yürüyen köşkü de burası da mesela camdan göründüğü kadar artık şöyle. İçinde bazı şeyler var şöyle. Yakındı.
Aga o değil. Ya oğlum yine çıkıyor yine.
Sen gölgeni buraya yat.
Gölgen oraya yatıyor, ben buradan girdim, sıkıntı yok.
Şöyle aldığı kadar.
Burada o zaman geç kaldım. Sen nereden geleceksin?
Evet, Doğan Adam Erdem olarak 11 Eylül 2024 Çarşamba günü artık 18:34 dakika geçerken bu uzun tuttuk videoları bölüp bölüp yayınlayacağız. Atatürk'ün Yalova Çiftlikköy'de bulunan yürüyen köşkünü şöyle bir kez daha bu vesileyle gelmişken çekmiş oldum. Şöyle turumuzu döndürüp kapatalım. Gençler de kendilerine göre klip mülip bir şeyler çekiyorlar orada. Şöyle aldık. Ağacımız da orada. Evet, videoyu sonlandırıyorum. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Mutlu kalın, esen kalın. Doğru Adam Erdem kanalında birbirinden keyifli videolar sizlerle buluşmaya devam edecek. Görüşmek üzere. <laughs>